Herkes için sağlık diyerek çeyrek asrı aşkın bir süre önce yola çıktık. Ülkemizin dört bir yanındaki tam donanımlı hastanelerimiz, üstün vaka deneyimimizle milyonlarca insana şifa olduk. Bilimin, teknolojinin ve dijital dönüşümün ışığında geleceğin sağlık anlayışını tasarladık. Markalarımızla ülkemizin sağlık lokomotifi haline geldik, dünyanın birçok noktasından insan için umudun adı olduk. Misafir deneyimi odaklı kaliteli hizmetimizle uluslararası başarılar kazandık ve ülkemizi gururla temsil ettik. Tüm başarılara çalışanlarımızın emekleriyle ulaştık. Bu sebeple biliyoruz ki bizim en büyük gücümüz çalışanlarımız. M L P Care olarak bu bilinçle büyük ailemize katılan herkesi özenle seçiyor, çalışanlarımızın gelişimini her zaman önceliklendiriyor, hayata dokunacak farklar yaratabilmeleri için destekliyoruz. Yeni başarılar için, daha çok hayata sağlık katabilmek için çalışanlarımızla birlikte büyüyoruz.